Sütyen kullanımı meme sağlığını etkiler mi? Bu soru genellikle kanser yapar mı anlamında sorulur. Direkt yanıt vereyim, hayır. Sütyen kullanmanın meme kanseriyle hiçbir ilişkisi yok. Peki olumlu bir etkisi var mı? Evet, var. Memeler yapıları gereği yer çekimine dirençli değil. Yer çekimi nedeniyle ayakta durduğumuz süreler nedeniyle memelerde sarkmak mecburiyetinde. Memeyi oluşturan dokular arasında kas dokusu yok. O yüzden istediğiniz kadar egzersiz yapın, memelerinizi sarkmaya karşı koruyamazsınız. Tabii ki egzersiz faydalı ama nasıl? Memelerinizin arka planında göğüs duvarını örten göğüs kasları dediğimiz kasları zinde tutmak için egzersiz mühim ve gerekli. Ama bunun meme sarkmasını engelleyecek bir yararı olmadığını bilmekte yarar var. Bu sarkmayı geciktirmek için sütyen kullanımı önemli. Sütyen seçimi, yani uygun askı kalınlığı ve memelerinizin şekline ve kuplarına uygun boyut ve model seçimi sütyenle ilgili konforunuzu etkileyen faktörler. Doğru model ve boyutta sütyen seçmeye dikkat edin ki hayat konforunuz olumsuz etkilenmesin.